Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimiz dört çarpım tablosu. dört çarpım tablosu. dört çarpı sıfır eşit sıfır. Demek ki dört yoktur. dört çarpı bir eşit dört. dört bir tane. Bir tane dört. dört çarpı iki eşit sekiz. dört artı dört. iki tane dört. dört çarpı üç on iki. Demek ki dört artı dört artı dört üç tane. üç tane. dört çarpı dört eşit on altı. Demek ki dört artı dört artı dört artı dört kaç tane? dört tane. dört çarpı beş eşit yirmi. dört artı dört artı dört artı dört artı dört. Kaç tane? beş tane dört. dört çarpı altı eşit yirmi dört. yirmi dört. dört artı dört artı dört artı dört artı dört artı dört. Kaç tane? altı tane. dört çarpı yedi eşit yirmi sekiz. dört artı dört artı dört artı dört artı dört artı dört artı dört kaç tane? yedi tane. dört çarpı sekiz eşit otuz iki. dört artı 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 dört sekiz tane dört. dört çarpı dokuz. dört çarpı dokuz otuz altı. otuz altı. Kaç tane dört? dört artı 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 dört dokuz tane dört. dört çarpı on eşit kırk. Kaç tane dört? on tane dört. Şimdi beş çarpım tablosu. beş çarpım tablosu. beş çarpı sıfır eşit sıfır. sıfır tane beş. beş çarpı bir eşit beş. beş bir tane. beş çarpı iki on. Yani beş artı beş iki tane. beş çarpı üç on beş. Demek ki beş artı beş artı beş üç tane. beş çarpı dört yirmi.
beş artı beş artı beş artı beş. dört tane beş. beş çarpı beş yirmi beş. Kaç tane beş? beş tane. beş çarpı altı otuz. Kaç tane beş? altı tane. beş çarpı yedi otuz beş. Kaç tane beş? yedi. beş çarpı sekiz kırk. Kaç tane beş? sekiz. beş çarpı dokuz kırk beş. kırk beş. Kaç tane beş? beş artı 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 beş. Kaç tane? dokuz tane. beş çarpı on elli. Kaç tane beş burada? on tane. İyi günler.